Merhabalar sayın seyirciler. Kış kapıya geldi yanaştı. Biz de A elli iki T V ailesi olarak Servis Oto İstanbul işletme sahibi Şenol Bey'i ziyarete geldik ve araç bakımı nasıl yaptırılmalı konusunda bilgi alıyoruz.
Şenol Bey, Ünye'de çok nadir kar yağışı oluyor. Bu yüzden vasıta sürücüleri kar lastiği ve zincir takmaya da pek sıcak bakmıyorlar. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi e, kar lastiği önce e, karla alakalı değil. Soğuk havalar, havaların soğuması ve asfalt zemininin soğuk olması lastiklerin fren mesafesini uzatır. Bu yüzden kar lastikleri e, soğuk hava şartlarına göre üretildiği için daha uygundur. Sadece karla alakalı bir şey değildir, yani durum değildir. Normalde de kullanılması gerekir.
Gizli buzlanma alanları olarak da izleyenler için bilgi verir misiniz?
Gizli buzlanma daha çok e, yolda hava akışının daha e, fazla olduğu noktalarda olur. Üst geçitlerde, viyadüklerde gibi yerlerde daha çok olur. Köprü ve tünel giriş çıkışlarında daha çok olur. Bu alanlarda dikkat etmek gerekir.
Sürücüler antifriz değiştirmek istediler. Nelere dikkat etmeliler?
Antifrizde önce şöyle bir gerçek var. Piyasada e, ucuz antifriz diye satılan, mesela marketlerde, BİM'de olsun, şeyde olsun, marketlerde satılan ucuz antifrizler, bunlarda sahtesi ve asit oranı çok yüksek oluyor. Ve bu araca çok farklı zararlar daha verebiliyor. Yani motorun bitmesine kadar gider yani, öyle söyleyeyim. Devir daimin boz-, bozulması, işte diğer yerde, e, plastik boruların patlaması gibi bir takım zararlar verir. O yüzden, e, daha çok markaların, bilinen markaları tercih edilmesi veya işlerini yaptırdıkları ustaların önerdikleri antifrizlerin kullanılması daha uygundur.
Araç sürücüsü aracına kışlık bakım yaptırmak için geldiğinde ortalama maliyet ne kadar olur?
Ortalama maliyet şöyle olur. E, normal periyodik bakım dediğimiz, yani kışlık bakım dediğimiz yağ değişimi, filtreleri ve antifrizi ortalama bir aracın beş yüz elli altı yüz lira civarında bir masrafı olur. E, bazı arkadaşlar mesela yağ değişim noktalarında değiştirdiği zaman bu biraz daha bize göre uygun olabilir. Çünkü orada sadece yağ değiş-, boşaltıp yeni yağ koyuyorlar, filtreleri değiştirip bırakıyorlar. Ama asıl periyodik bakım o değildir. Asıl periyodik bakım aracı lifte aldığınızda araca komple check-up yapmaktır. Yani alt takımında, balatalarında, arka balatalarında eğer bitik değilse temizliklerini yapıp bunları bir şekilde müşteriye, varsa bozuk parçalar, müşteriye bunu, e, iletip yapılması gerekir.
Ne kadar ticari araçlarda da olsa yine e, hususi araçlarda da e, yine kış lastiği istiyoruz yani. Biz de kendimiz e, taktıracağız bunu da. Kış lastiklerimizi de taktıracağız. Şimdi gerek antifrizli gerek e, kış periyodik sıvı bakımlarını yaptırmak zorundayız zaten.
Periyodik sıvı bakımlarıydı.
Hani sonuçta e, bu bizim hepimizin e, can güvenliği için.
Can güvenliği ile alakalı.
Yine e, sadece kendimiz için değil, karşı taraf için de aynı şekilde geçerli olan şeyler. E şimdi aracın kışlık lastikleri takılacak, işte antifrizli, senelik, işte kışlık periyodik bakımları yapılıyor. Bu şekilde biz de e, yaptırmaya geldik aracımızı. Şu anda arkadaşlar ilgileniyor zaten.
Teşekkür ederiz.